Herkese selamlar. Bugün sizlere blockchain analizine farklı bir bakış açısı getiren Bubble Maps'i anlatacağım. Blockchain verileri genellikle karışık oluyor ve birçok insan da bunları anlarken zorlanıyor, anlaşılması zor olabiliyor. İşte tam da bu noktada Bubblemaps devreye giriyor. Eğer kanalımıza abone olup videoyu da beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde tüm detayları incelemeye başlayabiliriz. Evet, tekrardan selamlar. Öncelikle bir Bubblemaps hakkında konuşacağız. Sonrasında da proje gelecek adına bizlere neler vaat ediyor bununla ilgili konuşacağız. Bubblemaps nedir? Bununla ilgili başlayacak olursak Bubblemaps blok zinciri verilerini renkli baloncuklar halinde görselleştirerek herkesin kolayca anlayabileceği bir analiz sunan yenilikçi bir platform olarak karşımıza çıkıyor. Token dağılımlarını analiz edebiliyoruz. Büyük yatırımcı hareketlerini izleyebiliyoruz. Hatta şüpheli işlemleri bile ortaya çıkabiliyoruz. Bunun sayesinde nasıl çalıştığını da hemen sizlere göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle Bubble Maps'in web sitesinden Launch App kısmına tıkladığımız zaman şöyle bir sayfa karşımıza çıkıyor ve buradan bir token'ın adını veya akıllı sözleşme adresini yazarak karşımıza baloncuklardan oluşan bir harita çıkıyor. Örnek olması için hemen Shiba'yı seçelim. Şimdi Shiba'yı seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ve ekranda farklı baloncuklar yer alıyor. Peki bunların anlamı ne? Her baloncuk en büyük iki yüz elli token sahibinden birini temsil ediyor ve baloncuk ne kadar büyükse sahibin elinde aslında o kadar fazla token olduğunu anlayabiliyoruz. Baloncuklar arasındaki e, oklarsa, bağlantılarsa yapılan transferleri gösteriyor ve büyük kümeler oluştuysa da orada bir manipülasyon olabileceği anlamına geliyor. Gördüğünüz üzere burada farklı oklar, bağlantılar görebiliyoruz ve tıkladığımız zaman da arkadaşlar e, buradan transferleri izleyebiliyoruz, görebiliyoruz. Magic Nodes özelliğiyle birlikte aslında sadece normalden doğrudan bağlantıları görebiliyoruz. Ama bu özellik sayesinde, Magic Nodes özelliği sayesinde dolaylı bağlantılar da ortaya çıkıyor. Yani mesela aynı kaynaktan fon alan yatırımcıları veya gizli işlemleri tespit edebiliyorsunuz. Gerçek zamanlı güncellenen verilerle birlikte Bubble Maps'in V iki sürümüyle veriler neredeyse anlık olarak yenileniyor. Yani direkt olarak aslında verileri burada yenileyebiliyoruz. Yenilendiğini görebiliyoruz. Yeni çıkan bir token'ı inceliyorsanız da birkaç saatlik gecikme elbette ki olabiliyor ama genel olarak verilerin güncel olduğunu söylememizde yarar var. Şimdi Bubble Maps'e baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılında üç ortak tarafından kurulduğunu görebiliyoruz. E, bu üç ortaktan bir tanesi şu anda da C E O'luk görevini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Kurucularımızdan birisi olan ve şu anda da C E O'luk görevini gösteren Nicolas Wyman daha öncesinde Bubble Maps'ten önce blockchain odaklı başka bir girişim olan Cryptonavia'nın C E O'luk görevini gerçekleştirmişti. Bir diğer kurucumuz olan Leo Pons da yine aynı şekilde Cryptonavia'nın kurucularından bir tanesiydi, ortaklarından birisiydi. Yazılım mühendisliği konusunda uzmanlaşmış bir isim olarak karşımıza çıkıyor. E, ve diğer kurucu ortağa baktığımız zaman da Arnaud Drones, akıllı binalar, şarap ve içki tedarik zinciri yönetimi, uçak aydınlatma sistemleri gibi çeşitli alanlarda deneyime sahip bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Bu üç isim blockchain verilerini daha anlaşılır kılma amacıyla birlikte Bubble Maps'i kurmuş olan isimler. Şimdi biraz B M T token ile ilgili konuşalım ve sonrasında da artık gelecek adına bizleri neler bekliyor bununla ilgili konuşalım. B M T'nin kullanım alanlarına baktığımız zaman ilk kullanım alanı yönetişim ve oylama. Platformun geleceği adına B M T token sahipleri projelerin daha fazla araştırılması gerektiği konusunda oy kullanabiliyorlar arkadaşlar. Ee, yeni tanıtılan bir özellik olan Inteldesk kullanıcıların analiz için vakalar önermesine ve önceliklendirmesine de olanak sağlıyor. Yine katkılar ve ödüller için de bu kripto para kullanılabiliyor ve ek olarak da gelişmiş analitiklere, gelişmiş analizlere erişim için de, premium erişim için de yine bu kripto para kullanılabiliyor. Yani aslında daha derin ve tarihsel analiz veya özelleştirilmiş baloncuk haritaları gibi belirli özelliklerin kilidini açmak için de B M T coin gerekiyor diyebiliriz. Şimdi tokenomics kısmına bakmak istiyorum. Sonrasında CoinMarketCap üzerindeki verilerini inceleyelim ve nereden satın alabileceğinizi sizlere anlatayım. Toplam token arzına baktığımız zaman bir milyar adetlik bir toplam token arzının olduğunu görebiliyoruz. Bunun yüzde yirmi bir virgül üçlük kısmı ekosistem için, yüzde yirmi ikilik kısmı airdrop için ayrılmış durumda. Yine likidite için yüzde on ikilik, takım için yüzde dokuzluk önemli bir kısmının da ayrıldığını görebiliyoruz. Sizler de eğer isterseniz projenin web sitesine gelerek detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ek olarak CoinMarketCap üzerinden vesaire yine white paper'ına da buradan kolaylıkla ulaşarak projeyle ilgili daha detaylı bilgiye de sahip olabilirsiniz. Ben daha çok temel anlamda projeyle ilgili bilgi vermeye çalıştım. Şimdi B M T coin'e baktığımız zaman anlık olarak sıfır nokta yirmi iki dolardan işlem gördüğünü görüyoruz ve dört yüz yetmiş birinci sırada yer aldığını görebiliyoruz. Dünden bugüne de yüzde yirmilik bir düşüş yaşadığını görebiliyoruz. Dün fiyatı bir hayli şişmişti büyük borsalarda listelenme haberleriyle birlikte. E, bunun sonrasında da bu şekilde sert bir düşüş yaşadı aslında son bir gün içerisinde. Toplam token arzımızın zaten bir milyar adet olduğunu söylemiştik ve bunun iki yüz altmış üç milyon adetlik kısmının da dolaşımda olduğunu görebiliyoruz. Market cap değerimiz ise elli sekiz nokta on iki milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. İşlem hacminde ise gerçekten çok ciddi bir artış olduğunu görebiliyoruz. Bu arada çok yakın zamanda piyasaya sürülmüş bir kripto para olduğunu da söylemem gerekiyor. Alt kısma gelip A T H'ına baktığımız zaman A T H'ını dün gerçekleştirdi. Bu önemli haberlerle birlikte sıfır nokta otuz iki dolarla ve bu değerinden yüzde otuz bir geride bulunuyor şu anda arkadaşlar. E zaten çok kısa bir süre öncesinde piyasaya sürüldüğü için de all time low'u da oldukça yakın bir süreç içerisinde gerçekleşmiş durumda. Peki bu kripto parayı nereden nasıl satın alabilirsiniz kısmına gelecek olursak öncelikle bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak istiyorum. Bu kripto parayı satın almak için en kolay şekilde Binance T R'den satın alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Binance T R üzerinde Türk lirası ile birlikte satın alım işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Binance T R'de bu kripto parayı listeleyeceğini dün duyurmuştu ve akşam saatlerinde listelemesi gerçekleşti. Ben videoyu şu anda sizlerle paylaşıyorum ve listeli durumda bulunuyor şu anda. Nasıl alacağınız kısmına gelirsek elbette ki Binance T R'de bir üyeliğiniz olması gerekiyor. Binance T R'de üyelik için gerekli linki açıklamalar kısmına ve sabit yoruma bırakıyorum. Üye olduktan sonra kimlik doğrulama adımlarını gerçekleştiriyorsunuz ve basit bir şekilde Türk lirası yatırabiliyorsunuz. Sonrasında Türk lirasıyla bu kripto parayı basit bir şekilde satın alabilirsiniz. Kayıt, K Y C ve para yatırma işlemlerini nasıl yapacağınızla ilgili videoyu, rehber videoyu kartlar kısmına bırakıyorum. Hem mobilden hem web sitesinden, web üzerinden, bilgisayardan kolayca bu adımları gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak nasıl bu kripto parayı alabileceğiniz kısmını göstereceğim şimdi. Tüm bu adımları geçtikten sonra, yani artık kayıt oldunuz, kimlik doğrulamanızı yaptınız, paranızı yatırdınız, Türk lirası hesabınızda bulunuyor. Nasıl alacağınız kısmına geldiğimiz zaman da borsaya giriş yaptıktan sonra üst kısımda alsat kısmına tıklamanız gerekiyor. Alsat kısmına tıkladığınız zaman ilk olarak böyle bir sayfa açılıyor. Bitcoin U S D T işlem çifti açılıyor. Solda göreceğiniz üzere. Burada hangi işlem çiftinde olduğumuzu gösteriyor. Bunu çevirmemiz lazım. Neden? Bizim cebimizde Türk lirası var, T R Y var ve bununla B M T coin satın almak istiyoruz. Hemen buradaki işlem çiftini değiştirmek için sağdaki arama butonu kısmına geliyorum. Ara kısmına B M T yazıyorum. B M T yazdıktan sonra zaten karşıma kolaylıkla hemen B M T T R'ye çıkıyor. Buraya tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra da basit bir şekilde alım işlemimi gerçekleştirebiliyorum aslında. Hemen sayfada alt kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Grafiğin alt kısmına, gözünüz korkmasın. Spot kısmından limit veya piyasa emriyle çok hızlı bir şekilde alımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ki kripto paralara yeni yeni yatırım yapmaya başlıyorsanız ve daha nasıl alım yapacağınızı bilmiyorsanız hem rehber videoyu izleyebilirsiniz hem de kolay olması açısından şunu söyleyebilirim. Piyasa emriyle gerçekleştirirseniz o anki fiyattan otomatik olarak alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Spot kısmından piyasa kısmına geçerseniz kaç Türk lirası ile satın almak istediğinizi yazabilirsiniz. Örneğin üç yüz Türk lirası, sallıyorum tamamen. üç yüz Türk lirası diyorum ve altta al butonu çıkacak sizlerde. Al butonuna bastığınız zaman da otomatik olarak alım işleminizi gerçekleştirebileceksiniz. Dediğim gibi hem Binance T R kayıt olmak için gerekli link açıklamalar kısmında yer alıyor. Hem de ek olarak bu kripto parayı detaylı bir şekilde inceleyebileceğiniz link açıklamalar kısmında yer alıyor arkadaşlar. O linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ve son olarak da bu anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak istiyorum. Sizler bu kripto paraya yatırım yapmayı düşünüyorsanız mutlaka kendi araştırmanızı, incelemenizi yapmayı unutmayın. Evet, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Sizler B M T ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu projeyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı, görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Gelecek videolarda da ne tarz içerikler görmek istediğinizi yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.